Değerli Joomla kullanıcıları, bugünkü dersimizde sizlere Joomla 3 serisinde kategori nasıl oluşturulur bundan bahsedeceğim. Öncelikle sitemizin yönetim merkezine giriş yapıyoruz. Yönetim merkezine giriş yaptıktan sonra üst kısımda bulunan içerik menüsü adı altında kategori yöneticisine giriş yapıyoruz. Bu kısma giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ekranın sol tarafında yeni butonu bulunmakta. Buraya basarak kategorimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Karşımıza gelen ekranda başlık kısmına kategorimizin başlığını yazalım. Joomla Haberler şeklinde bir başlık yazdım. Takma ad kısmına gelince buraya herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Sistem bunu otomatik olarak oluşturacaktır. Daha sonrasında alt kısımda yer alan yayınlama kısmından site açıklaması alanına kategorimizin ne ile ilgili olduğuna dair bir açıklama yazabiliriz. Alt kısımda yer alan site anahtar sözcükleri kısmına da kategorimiz hakkında bazı etiketleri yazabiliriz arama motorları için. Daha sonrasında gerekli ayarları yaptıktan sonra kaydet kapat butonuna basarak kategorimizi kaydedebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi alt kısımda Joomla Haberler isimli bir kategorimiz oluştu. Joomla 3 serisinde kategori oluşturma işlemi bu kadardır.